Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere site içerisinde havuz cepheli üç artı bir sıfır daha önce hiç kullanılmamış bir villayı sunmaya geldim. Arkadaşlar şu anda Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere sunacak olduğum villa bu arkamda görmüş olduğunuz cam balkonun hemen yan tarafındaki boş olan villadır. üç artı bir açık mutfaktan oluşan bir konsepti var. Bu sitemizde yirmi dört adet bitişik nizam villalarımız bulunuyor. Toplam sayısı yirmi dört adettir. Komple güvenlik kamera tesisatları var arkadaşlar. Hepsi mevcuttur. Onun haricinde evlerimizin zaten hepsinde doğalgaz tesisatı döşenik. Burada e, sitemizde görevli olan e, bekçimiz bulunuyor. İşte pe- peyzaj bakımları, bahçe bakımları, havuz bakımları, zamanında dolup boşalması, temizliği hepsi eksiksiz bir şekilde tamamlanıyor. Ve burada aidatımız yıllık on iki bin T L. on iki bin T L burada yıllık aidatımız var. Bu saydıklarımın içerisinde hepsi dahil arkadaşlar. Tüm masraflar içerisinde. İşte şuradan daha güzel gözüküyor zaten. Hemen burada köşe başındaki villamızı sizlere tanıtacağız. Satış rakamımız altı buçuk milyon T L'dir. altı buçuk milyon T L üzerinden de güzel bir pazarlığımız bulunuyor arkadaşlar. Şimdi konum itibariyle şu anda Didim merkezine gitmek istediğimiz zaman aslında hem merkeze hem Altınkum'a böyle tam orta e, sınıfta kalacak olan bir yerdeyiz arkadaşlar. E, hemen hemen çarşıya da iki buçuk kilometre, Altınkum'a da yaklaşık üç kilometre civarında bir mesafemiz bulunuyor. Şimdi asıl girişimiz burası değil ama buradan da bir girişimiz var. Yani havuza kullanırsanız eğer oradan giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi sitemizdeki yeşil alan, peyzaj alanı zaten oldukça fazla. Yürüme yollarını da bu şekilde taştan yapmışlar. Alt tarafları mesela ortak kullanım yerlerinin hepsi yerlerde taş var. Orijinal taşlar var. Daha sonra villaların bahçe alanlarına giriş yaptığımız zaman seramik zeminleri görebiliyoruz. Her villanın kendine ait bir bahçe alanları var. Bu çamlar e, aslında bu site yaklaşık iki buçuk sene falan oldu arkadaşlar yapılalı. Bu çamlar küçücüktü böyle yapıldığında. Şimdi gayet uzadı, büyüdü. Yani bıraksalar daha da uzar ama o zaman böyle iyice yani hapishane gibi olursunuz, boğulursunuz içeride. Bu gayet yeterli olabiliyor. En azından buradan e, yol seviyesinde yürürken e, burada oturduğunuz zaman çok fazla kişi görmüyor sizi. Havuz cepheli olması e, yine çocuklar için büyük bir avantaj. Çocuklar gözünüzün önünde en azından havuza girebilir. Şimdi buradaki e, salon metrekaresi küçük gelirse şayet ilk başta videonun girişinde gördüğünüz gibi yan tarafımızda cam balkon olan vardı. Şurada karşı tarafta var. Hemen yan tarafımızda var. Burada cam balkon yapabiliyorsunuz. Burayı komple bir kış bahçesi haline çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi artık evimizin içerisine doğru giriş yapalım. Burada L şeklinde gördüğünüz gibi güzel bir bahçe alanımız vardı. Burası bizim mutfak alanımız. Burayı da gösterelim.
Buradan da mutfaktan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir alan var. Yine veranda alanı olarak değerlendirebilecek bir alan. Hazır orayı göstermişken bana şurayı da göstereyim ben. Mesela bizim e, kapı girişimiz orası. Her villaların, her blokların önlerinde girişler var. Biz buradan giriş yapıyoruz. Hemen sol tarafımızdan da villamıza doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen sizlere villayı hızlı hızlı tanıtayım. Sizin de çok fazla vaktinizi almayalım. Şimdi güzel bir çelik kapı var. Öncelikle bizleri karşılıyor burada. Çelik kapıyı açtığımız gibi salon mutfağımız var. Şimdi burada arkadaşlar e, metrekareler hepsinde aynı. Şimdi bu sitede full eşyalı olarak satılık da var bir tane villamız. Onun fiyatı farklı, euro isteniyor. Ama full eşyalı olarak satılık orası. Onun da isterseniz yani hem onun fiyat bilgisini de söylerim size özelden, hem de eşyalı olarak nasıl görünüyor bunu da merak ederseniz onun da görüntüleri mevcuttur. Şimdi burada bir T V ünitesi arka fonu yaratılmış arkadaşlar. Burada orijinal seramik kullanılmış. Seramikten böyle T V ünitesi arkası kaplama yapılmış. Bunlar alçıpan olarak değerlendirilmiş. Daha sonrasında altmışa yüz yirmi zemin seramiklerimizle oluşturulmuş güzel bir salon alanımız var. Yaklaşık otuz metrekarelik burada tek kullanım, salon kullanım alanı mevcut. Hemen sol tarafımızda bir vestiyerimiz var arkadaşlar. Bu şekilde aynalı bir vestiyer yapılmış. Burada mutfak böyle köşe tarafa doğru gizlenmiş. Kısmi ayrı mutfak gibi kullanılabiliyor. İçerisi su damlacıkları ve simli olan güzel bir mermer deseni kullanılmış arkadaşlar. Aynı bu mermerin de devamını burada tezgah arası olarak da devam etmişler. Beyaz lake dolap kapaklarımız var, siyah kuplarımız var. Burada füme camlarımız bulunuyor. Alt taraflarda da yine ankastre seti, bulaşık makinesi, hemen yan tarafında da buzdolabımız var. Burada da farklı bir ışık modeli kullanılmış. Raylı sistemli arkadaşlar bunlar, aplikler. Hem böyle ileri geri hem de sağa sola dönebiliyor. Son olarak da burada merdiven altına gelecek şekilde arkadaşlar bir lavabo alanı bırakılmış. Hilton lavabo seti, gömme rezervuar ve tam karşı tarafta da çamaşır makinesi koyabileceğiniz bir alanınız bulunuyor. Şimdi hemen hızlıca üst kata doğru geçelim. Üst kata doğru çıkarken sağ elimizin tutamaç için kullanabileceğimiz trabzanlarımız bulunuyor. İlk odadan başlayalım. Arkadaşlar burası triplex değil, dubleks bir villa. İki katlı, kimseyi yormayan, üst kattaki tüm işlerinizi halledebileceğiniz güzel, şık bir villa. Şimdi üst kata çıktık. Üst kata çıktığımız gibi ortak alanlar dahil komple alt zemini parke zemin olarak tasarlamışlar. Burada süpürgeliklerimiz var. Yine antrasit gri renginde süpürgelikler yapılmış. Komple full otomatik panjurdan oluşan bir evdir burası. Gördüğünüz gibi güzel bir asma tavan modelimiz var.
Beyaz, mavi, sadece beyaz, sadece mavi yanacak şekilde üç fonksiyona sahip spot aydınlatmalar yerleştirilmiş. Şimdi şurayı da inceleyelim. Dönüşte bakalım banyo lavaboya. Burası arkadaşlar bizim villamızın ön cephesi. Villamız hem kuzey cephesine bakıyor hem doğu cephesine bakıyor. İstersen buradan da şöyle küçükten bir gösterebilirsin bana. Havuz alanı. Ee, zaten aralarda drone çekimlerini de bırakmıştık sizler için. Yukarıdan nasıl gözüküyor onları da zaten incelemişsinizdir. Sitemiz güzel bir site. Güvenliği var, bekçisi var. Tüm bakımları yapılıyor. Gözünüz arkada kalmadan e, panjurlarınızı kapatıp full eşyalı bile olsa eviniz rahatlıkla çıkıp şehir dışına, yurt dışına gidebileceğiniz bir ev arkadaşlar burası. Öyle bir site. Buradaki kullanım alanı da yaklaşık on beş on altı metrekare vardır. Her odada T V için yer bırakılmış. Her odada klima tesisatları hazırlanmış. Burada banyo lavabo var. Banyo lavabo alanı bana göre çok kullanışlı. Ben bu sitedeki banyo lavaboları çok beğeniyorum. Çünkü hem mermer kısmı, bango kısmı çok büyük arkadaşlar. Hem yukarıda bir kullanabileceğimiz dolap yapmışlar. Hem de burada tek tip bir görünüm olduğu için alt tarafa da çamaşır makinesini koyabiliyorsunuz. Çok güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Vitra markanın gömme rezervuarı yapılmış arkadaşlar burada. Hemen duş alanının içine girdiğimde hem yağmur sensörlü duş başlığı sabitlenmiş hem de manuel olarak kontrol edebileceğiniz, yıkanabileceğiniz bir duş başlığımız var. Burada küçük de olsa bir niş alanımız bulunuyor. Ve son olarak da ana yatak odasına gelelim. Burası da arkadaşlar yaklaşık yirmi metrekare civarında, belki bir tık daha büyük olabilir. Güzel bir oda yapılmış. Ana yatak odası olarak kullanabileceğiniz oda burası. İlk çift kişilik yatağımızın gelecek olduğu yeri burası. Tam karşı tarafta T V ünitesi yerimiz var. Dolabı şu anda Baran'ın olduğu yere bırakabilirsiniz. Yine yukarıda arkadaşlar spot aydınlatma ve asma tavan modelleri yapılmış. Ve burada da yine ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Evde şu anda üç tane W C, iki tane banyo olmuş oldu. Az önceki banyo lavabonun hemen hemen aynı modeli kullanılmış. Yine Hilton lavabo setimiz var. Burada bir penceremiz yine bulunuyor. Temiz havayı soluyabileceğimiz ve sadece bu odadan çıkış yapabileceğimiz küçük bir balkon alanımız var arkadaşlar burada da. Şöyle bir bakalım Baran istersen.
Şöyle bir sitemizi son kez şöyle bir görelim. Yürüme yolları komple hepsinin arkadaşlar. Her villanın, her bloğun aralarında gördüğünüz gibi komple taş döşeme ile zemin oluşturulmuş. Çam ağaçları ekilmiş. Herkesin bahçesi ayrılmış. Herkesin kullanım alanları ayrı. Yani kısmi böyle müstakil tadını yaşayabileceğimiz bir site olmuş burası. Ağaçlarla kapalı olması gerçekten çok büyük bir avantaj. Kış bahçesi yapıyorsunuz. Kış bahçesi görüntüyü hem bozmuyor hem de sitede çok daha fazla kış bahçesi yapıldığı için arkadaşlar çok sırıtan bir görüntüyle karşılaşmıyoruz. Kış bahçesinde yaparsanız eğer kalabalık bir aileyseniz yapmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde kış bahçesinde ihtiyacınız yok. Çünkü çok rahat bir şekilde oturma grubu salona sığıyor arkadaşlar. altı buçuk milyon T L bu sitemizde iki tane satılık villamız var. Bir tanesi eşyalı, bir tane de burada boş olarak sıfır e, halinde, hiç oturulmamış halinde sizlere sunmuş olduğumuz bir villa var. Bugün sizlere buraya sunduk. Eğer eşyaların nasıl göründüğünü merak ediyorsanız, çünkü metrekareler aynı. Eğer eşyanın da fiyatını merak ediyorsanız orada euro istedikleri için şimdi fiyatını söylemeyeyim. Özelden bunu talep ederseniz size iletirim. altı buçuk milyon T L yirmi dört adet havuzlu sitenin içerisinde olan havuzbaşı sıfır villamızı tanıttık arkadaşlar sizlere. Birebir yüz yüze pazarlık yapma imkanımız bulunuyor ve şunu da söyleyeyim, güzel de bir pazarlığımız var arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.